Kastamonu Gözde Otomotiv'den herkese merhaba. Satış danışmanınız Şerife ben. Aracımız Egea Cross 1.6 Lounge 130 beygir 320 Newton torka sahiptir. Aracımızda çift uzaktan kumanda, orijinal karartılmış arka camlar, anahtarsız giriş standart olarak yine sunulmaktadır. Aracımızda anahtarsız çalıştırma, 10 inç tablet ekran, 7 inç hayalet gösterge ekranı, direksiyondan kumanda tuşları, direksiyon simidi, yine ses ayarını yapabileceğiniz sağda ses ayar düğmesi, dijital klima, ön ve arka koltukta USB girişi, 4 cam otomatik, ön kol dayama, alt hava yastığı, kararan dikiz aynası aracımızda standart olarak sunulmaktadır. Aracımız 440 litre bagaj hacmine sahiptir. Arka koltuklar katlanabilmektedir. Onları da göstereyim. Aracımızda petek formlu ön ızgara, sis farı, full led farlar, Lounge versiyonumuzda standart olarak sunulan kör nokta uyarı sistemi, 17 inç elmas kesim jantlar, satin krom ayna kapakları, satin krom dış kapı kolları, satin tavan çıtası aracımızın tasarımını tamamlayan özelliklerdir. Aracımızın cross görünümünü öne çıkaran cross tampon detayları ve cross çamurluk kaplamaları ön plana çıkmaktadır. Egea Cross aracımızı ve diğer modellerimizi görmek için sizleri showroom'umuza bekliyoruz.